Show Türk ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Ekonomi Dünyası programımızda yeniden karşınızdayız ve birbirinden değerli isimleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Neredeyiz? İzmir Ödemiş'ten sesleniyoruz sizlere. Yapmış olduğu çalışmalarla adından söz ettiren, alanına yeni bir değer kazandıran isme konuk olduk. Çavuşoğlu Mobilya ve Dekorasyon'dan yanımızda Latif Akkaş Beyler bulunmakta. Burada vermiş olduğu faaliyet ve hizmetin detaylarını kendilerinden dinleyeceğiz. Latif Bey merhabalar.
Merhabalar, iyi günler.
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür.
Ee, ben öncelikle bizi burada ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi burada neler yapıyoruz, hizmetlerimiz neler? Bunları tabii ki konuşacağız ama öncesinde ekran başındaki izleyiciler adına sizleri tanıyabilir miyiz?
Evet. Ee, İzmir Ödemiş, yirmi sıfır dokuz iki bin doğumluyum. Ee, Meslek Lisesi mezunuyum. Ardından çıraklık eğitim mezunu oldum. Sonra kendi işimin başına geçtim. on yıldır sektördeyiz. Kendi işimizde iki yıl oldu. Allah'a şükür şu anlık gidişat güzel. Mobilya olarak mutfak dolabı, elbise dolabı, vestiyer, banyo dolabı tarzı dekorasyon ürünleri yapmaktayız.
Harika.
Şimdi bunların hepsini, içeriklerini detaylı tabii ki konuşacağız ama bu serüven nasıl başladı?
Evet.
Nasıl atıldınız bu alana?
Serüven tesadüf diye demeyelim de ka- kader diyelim. Kader bir yerde kesiştirdi. Liseyi bitirdik. Ardından bir nebze yavaş yavaş başladık. Başkasının yanında usta olduk. Artık şans demek pek doğru olmayabilir. E, kader Allah'ın yardımıyla, takdiriyle kendi işimizin başına sıfırdan başladık.
Harika, çok güzel.
Evet.
Şimdi aslında değerli izleyenler de biliyor ki artık usta bulma konusunda ve çırak yetiştirme konusunda çok büyük problemler yaşanabiliyor.
Evet.
Ama bu alanda da kişilerin olması gayet bizleri mutlu ediyor.
Evet.
Serüvenin nasıl başladığını az çok e, sizlerden dinledik. Şimdi ilgi de vardı diye düşünüyorum.
Tabii ilgi olma, olmadığı zaman olmaz. Önce ilgi. İlgi, merak, hatta yeni yetiştirdiğimiz arkadaşlar da oluyor. Merak olmayınca hiçbir şey biz öğretemiyoruz yani.
Çok güzel. Peki Çavuşoğlu Mobilya ve Dekorasyon'un kuruluş hikayesi nedir?
Evet.
Kurulduğu günden bu yana ne kadar yol kat etti?
Şu anlık iki yıl oldu. İki yılda burası ikinci dükkanımız oldu. E tabii sıfırdan geldiğimiz için imkanlar kısıtlı. E tabii maddi güç de önemli. Sektörümüz özellikle maddi güce dayalı. E biz elimizin emeğiyle yavaş yavaş Allah'ın izniyle büyüye büyüye gitmekteyiz şu an.
Çok güzel. Peki Peki burada vermiş olduğumuz hizmetler neler tam anlamıyla? Bunları tek tek değerli izleyenler adına sayalım.
Mutfak dolabı, elbise dolabı, banyo dolabı, vestiyer, laminat parke, oda kapıları, tadilat, dekorasyon.
Çok güzel. Şimdi burada kişiye özel tasarımlar da illaki istenilen durumlar oluyor.
Tabii tabii. Evet.
Bu konuda nasıl ilerliyoruz?
Tabii mevcut. Yani bugün bir müşteri geldiğinde elinde fotoğrafıyla, görüntüsüyle aynısını yapmaktayız.
Harika. Peki bu hizmeti hangi bölgelere sağlıyoruz? Şimdi bizler Ödemiş'te bulunmaktayız değerli izleyenler.
Evet.
Ödemiş'in çevre yerlerine de gerçekleşiyor mu?
Çevre ilçelerine diyelim. İl dışına pek çok gitmiyoruz. İlçe geneli.
Harika. Peki ürün ve ürün gruplarımız neler? Bunların kalitesi nedir? Buna da değinelim biraz.
Kalitede, tabii kalitede ödün vermememiz lazım. Çünkü küçük bir yer olduğu için burada yaptığımız bir hata bütün serüveni geri götürebilir.
Evet.
O yüzden genelde birinci sınıf kalite tercih ediyoruz.
Çok güzel. Peki başarılı olmak için biliyoruz ki aynı zamanda ekip ruhu da çok önemli.
Evet, tabii, tabii.
Kaç kişilik bir ekibe sahipsiniz?
Şu anlık dört kişiyiz. E tabii uyum da önemli. Uyum olmadığı zaman hiçbir şey olmaz. İnanmak önemli, inanç önemli. Onlar olmadı mı hiçbir şey olmuyor. Çok çalışmak lazım, azim lazım, hırs lazım.
Evet, bunlar gerekiyor ama Latif Bey'in olmazsa olmazları neler?
Evet. <laughs> Dürüst olmak. Dürüst olmak. Dürüst olunca başarı her zaman geliyor.
Çok güzel. Peki geleceğe yönelik hedefler var mı? Biz nasip eder de gelirsek bundan birkaç yıl sonra sizi nerelerde görmüş olacağız?
Evet. Ya herkesin hayali büyük ama ben bir hedef koymadım kendime. Geldiğim nokta hedefimden daha büyük şu an.
Ee, peki geleceğe yönelik hedeflerimiz neler? Yeni projeler var mı?
Şu anlık mevsim yeni açıldığı için, tabii kış ayından çıktığımız için bayram yeni geçti. Tabii ki ilerleyen zamanda yaz aylarında daha katlanarak gitmekte şu an.
Çok güzel. Ben başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, burada kalitemize değindik. Ürün ve ürün gruplarımızda bu konuda hassas olduklarından bahsettiler Latif Beyler.
Evet, evet.
Ee, geleceğe yönelik hedeflerimizi de inşallah büyüyerek bu çalışmalarımızı sürdürmek.
İnşallah, inşallah.
Peki sosyal medya hesaplarımız, iletişim numaramız nedir? Ekran başındaki izleyicilerimiz nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Evet. Instagram hesabımız Çavuşoğlu Mobilya çift sıfır olarak geçmektedir.
Buradan değerli izleyenler sizlere ulaşım sağlayabilirler.
Evet, tabii.
Ben keyifli sohbetiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum Latif Bey.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz deyip keyifli sohbetimizi sonlandırmak istiyorum.
Kalite hiçbir zaman tesadüf değildir. Başarı her zaman gelir. Bizi tercih eden müşterilerimize ayrıca teşekkür ederiz. ShowTürk ailesine teşekkür ederiz. Ee, eşimize, dostumuza, akrabamıza iyi günler dileriz.
Harika, ben verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum Latif Bey.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, sizlere İzmir Ödemiş'ten seslendik. Çavuşoğlu Mobilya'dan yanımızda Latif Beyler bulunmaktaydı. Buradaki faaliyetlerini ve hizmetlerini bizlere aktardılar. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.